Çınar Efe ne yapıyorsun?
Annem Ayşe. Anne cevap yok.
Ben hastayım diye çorba mı yapıyorsun?
Evet.
Kurban olurum ben sana annem. Ne çorbası yapacaksın anneciğim? Ne çorbası annem bunun adı?
Ç. Ç.
Ayran çorbası mı?
Alan yapıyorsun.
Allah'ım kolay gelsin. Öpücük at anne. Anneye öpücük at.
Sen Ayşe. Sen Ayşe'sin.
Evet ben hastayım. Yatayım mı ben? Ben gideyim yatayım, sen yap olur mu?
Dur anne sana cevap.
Yap annem çorbayı. Ben ölürüm senin o ellerine.
Bekleyeceğiz sana.
Bekleyeceğiz anneciğim. Tamam. Doldu.
Dur. Gel. Cevap. Oluyor.
Ay çok sulu oldu sanki Çınar.
Dur anne. Sana cevaplayayım.
Hii, teşekkür ederim.
Sen Ayşe'sin.
Ben hastayım değil mi? Ver bakayım elini.
Böyle anne.
Ver elini.
İyi.
Öpücük at bana.
Te iyiyemezsin.
Öpücük at. Tamam evet. Öpücük at.
Kaşıklarla yiyeceğim anne.
Kaşıklarla mı yiyeceğim?
Evet.
Tamam anneciğim. Tuz koydun mu içine Çınar Efe?
İçine tuş koyuyorum. Tuş yok.
Tuz yok mu? Var anneciğim, ben vereyim sana. Bekle vereyim oğlum.
Tuş nerede?
Burada anneciğim. Vereyim anneciğim. Az koy tuzunu, tamam mı?
Tamam.
Bir saniye. Bir saniye anneciğim. Al aşkım. Az koy anneciğim tuzunu. Tamam, açma kapağını, açma. Heh, o şekilde. Heh. Aferin. Karıştır bakalım şimdi. Çok sulu oldu sanki Çınar. Biraz daha mı koyacaksın?
Evet. İşte burada.
Tamam anneciğim.
Bekleyeceğiz.
Sen öyle uygun gördüysen.
Çocuğu.
Çınar bir on kişilik çorba oldu sanki anneciğim. Evet, biraz daha mı tuz koyacaksın? Ay çok güzel oldu galiba Çınar. Karıştır bakayım. Ay çok güzel ayran çorbası oldu, muhteşem. Eline sağlık Çınar Efe.
Şöyle çok az kaldı.
Çok az kaldı. Tamam anneciğim.
İki de sana.
Bekleyelim anneciğim. Çok acıktım ama artık pişirir misin?
Ana, dur, biz. Ana çok az kaldı.
Tamam bebeğim. Çok acıktım, artık pişmiş olsun hadi. Hadi kameraya el salla anneciğim.
Ana çok az kaldı.
Tamam, kameraya el salla sen şimdi. Öpücük at. Beni sevdiğini söyle.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.